Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Çok basit bir şekilde sizlere on gigabayt aldıracağım. Kazandıracağım sizlere. on gigabayt kazanacaksınız abi. Çok basit. Hemen gösteriyorum. Önceki kanalımda abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de bizim bir Telegram grubumuz var. Bedava internet diye. Oraya da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Bakın gösteriyorum. Tamam, çok basit. Ben size aşağıda bir site vereceğim. Abi geliyorsun oradan. Tamam mı? Ben bir çıkayım şuradan bir dakika. Bak. Ben denedim, beş gigabayt bir gigabayt yapamazsınız. beş gigabayt yapamazsınız. on gigabayt yapacaksınız. Tamam mı? Bunun üstüne tıklayacaksınız abi. Şanssız mansız falan derse inanmayın abi. Bak şimdi. Tıklıyorsunuz ve hemen arkadaşlar geliyor çok basit bir şekilde. Bunu on kişiye paylaşıyorsunuz WhatsApp üzerinden. Numaranızı yazıyorsunuz. Devam et kısmına tıklıyorsunuz ve bitti. Başka bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.